Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Marmara Üniversitesi'nde yemekhanedeyiz. Yemekleri puanlayacağım. Çok heyecanlıyım gerçekten. Yani berbattır da muhtemelen ama deneyeceğiz sizin için. Bu arada hakkınızı helal edin. Şimdi makarnayı puanlıyorum.
Rektör bu videoyu görürse.
Normal. 10 üzerinden 6. Şimdi köfte ve patates püresini puanlayacağım. 10 üzerinden 6,5. Püre ama geçen sene yapılmış belli yani. Ekmeğin tadına bakalım.
Kapatır mısın videoyu?
Ekmek normal. Şimdi burada bir tarhana çorbamız var. Geçen sene pişirilmiş. Oy. Gerçekten zehir. Berbat. Yani bunu kesinlikle içmeyin, içirmeyin. Bu çorba değil, bu ölüm. Arkadaşlar şimdi şekerpareyi yorumlayacağız. Evet, bu güzel. Bu gerçekten güzel. Şimdi taş kesti suyu. Bakalım. Mükemmel. Videomuz buraya kadardı. Sizlere iyi akşamlar diliyorum. Beğeni atıp yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Biz büyük bir aileyiz. Severek izleyeceksiniz inşallah. Hadi Allah'a emanet. Seviyorum.